Ömer Döngeloğlu ve e, sosyal medya karıştı. Yani siz de e, tepki çeken bir tweet attınız mı diyeyim, nasıl diyeyim, bir e, üslup uyarısı yaptınız. E, bunu neden o tweet atmaya gereği duydunuz? E, birazcık daha sakin olun, onun arkasından e, konuşmayalım. En fazla hakkınızı helal etmezsiniz. Öyle sövüp saymaya gerek yok, mealinde bir şeydi. Ama bu e, sosyal medyada bu tür tavsiyeler, uyarılar birazcık ters tepebiliyor. Çünkü sosyal medya bunun yeri de değil. Siz de biliyorsunuzdur. Ama buna rağmen atmayı tercih ettiniz. Ee, ne zaman böyle bir sivri dilli, zehir dilli biri öldüğü zaman <laughs> bizim mahalle karışıyor. Yani <laughs> adam gidiyor, şeyi bakiyesi bize kalıyor. Vallahi açıkçası ben dün Twitter'da bir e, sıpanın köpekler parçalamış. Ona çok içim gitti. Hiç e, öbür vefatı dolayı hiç üzülmedim açıkçası. Ne oluyor? Niye böyle oluyor sizce? Niye karışıyor mahalle?
Şimdi Levent Bey, tabii bu e, bir, basit bir sosyal medya çalkalanması değil aslında. E, bunun sosyolojik, psikolojik analizlerini yapmamız, hatta teolojik analizlerinin yapılması gerekiyor belki. İnsanlarda e, birinci madde olarak şunu söylememiz lazım. Din adamına karşı bir tepki oluştu ve bu tepki haksız değil. Yani bu tepkiyi oluşturan insanlar, işte Hayrettin Karaman ben yazmayacağım, işte hastayım filan dediği zaman da konuşmuştuk hatırlıyorsan. Yani insanlar ona da neredeyse sevindi. Neredeyse işte hani öyle bir an önce kurtulalım. Ee, yani toplumda söylediğiyle yaşadığı e, uyuşmayan ve e, dinin özünden kopmuş gitmiş bir ruhban sınıfı, farklı bir ruhban sınıfı. Hani şeydeki e, Hristiyanlıktaki ruhban sınıfı böyle kendi içine kapanan, manastıra kapanan, işte daha bir hani kabul edilebilir bir ruhban sınıfı gibi sanki. İslam'da ruhban sınıfı yok diyoruz. Öyle bir ruhban sınıfı oluşturduk ki Ramazan'da bir ay program yapıyor, altı yüz bin T L kazanıyor. İşte Aksaray'da kaçak oteli var, bilmem e, bir başkası e, Fatih Çıtlak'la ilgili bir video bugünlerde şeyde dolaşıyor biliyorsun. O da ayrı bir e, megastar.
Evet, e, değil mi? on beş bin tane dolandırıcılığı galiba.
Ha on beş ha on beş trilyon liralık bir et şeyi, yani bir adam bütün riskleri göze alarak, ki o da bir akraba, akraba hısım biliyorsun, Bilal Erdoğan'ın eşinin dayısı, öz dayısı.
on beş trilyon iddiası. Evet. Evet.
Yani bu çıkıp o konuşmayı yapmak cesaret istiyor. Gerçekten canı yanmış, bütün köprüleri yakmış bir adam olabilir ancak o konuşmayı yapabilir. Şimdi bir bu din adamı tipi var. Yani dini siyasallaştıran, dini ticarete dönüştüren, hem bir taraftan kendi kazanan hem bir taraftan da iktidara payanda olan bir din adamı portresi karşımızda ve insanlar bu din adamı portresine tepki gösteriyorlar. Ömer e, Döngel özelinde de on beş Temmuz'dan sonra yaptığı o e, çirkin, alçakça konuşma çok fazlasıyla sosyal medyada dönüyor tabii. Yani sadece o değil, Metin Balkanlıoğlu da daha ileri şeylerde söyledi. Şimdi e, bu neye sebep oldu? İşte geçen hafta başka bir haber e, gündeme geldi, konuşuldu. Bir ailenin sekiz ferdi birden tutuklanıyor. Adamların evi basılıyor, işte çiftliği basılıyor. Çiftlikteki ağaçları bile söküyor insanlar. Şimdi onun fotoğrafı yok elimizde ama başka fotoğraflar var biliyorsun. Nete mağazalarına daldılar, yağmaladılar, tekmelediler.
Evet.
Yani masanın üstündeki hadis kitabını tekmeledi. Üzerinde sırf Zaman Gazetesi'nin logosu var diye e, hadis kitaplarını ya da tefsir kitaplarını, Elmalı Hamdi Yazır'ın tefsirini vermişti Zaman Gazetesi. O tefsir kitaplarını tekmelediler, şey çöplere attılar ya da insanlar onları çöpe atmak zorunda kaldı evinde yakalandığı zaman, çünkü e, büyük bir suçmuş gibi e, muamele görüyordu. Şimdi e, bu insanların, yani bu işte Metin Balkanlıoğlu, Ömer Döngel türü insanların yaptığı konuşmalar o günkü o toplumsal linçi meşrulaştırdı. Bir şey zemin, din zemini sağlamaya çalıştı. Yani işte e, dinimiz bunu emrediyor, dinimiz işte e, şunu emrediyor diye insanların e, yaptığı vandallığı, cinayeti, katliamı meşrulaştıracak bir dil, bir söylem kullandılar. Bundan dolayı insanlarda büyük bir tepki var ve çok doğal. Ve bu tepki, işin daha ilginç tarafı, sadece bu din adamlarıyla sınırlı kalmıyor. E, dine yönelmiş durumda. Yani şu anda işte birçok araştırmada şeyi görüyoruz. Bilhassa gençlerin arasında e, deizm artmış durumda. Ateizm artıyor, çok yaygınlaşıyor. Şimdi e, bu artık o ruhban sınıfından, zengin ruhban sınıfından çıkmış, dine yönelmiş bir tepkiye doğru dönüşüyor. Şimdi bu tepkiler de bazen hani e, kantarın topuzu kaçabiliyor. Ben sadece bu hatırlatmayı yapmak istedim. Sen dediğin gibi tepki gösterenler de oldu ama çok paylaşan ve e, bunu böyle bir e, sakin tavrın daha doğru olduğunu söyleyen birçok insan da çıktı. Ben şunu söyleyeyim.
Şimdi din adamlarına tepki e, anlıyorum ama Döngeloğlu özelinde düşünürseniz cemaat dışında bir tepki gösteren yok. Çünkü malum cemaatle ilgili söyledikleri, insanlara hakaret ettiği çok çirkin sözler söylemişti o meydanda yapmış olduğu konuşma. Yoksa Döngeloğlu'yla alakalı toplum diğer kesimlerin herhangi bir tepkisini çeken bir isim değil. E, mevzu cemaatle ilgili.
Yani özel ve doğrudan ona hedef olan bir tepki yok ama gençlerdeki bu dinden uzaklaşmanın e, bir açıklaması da bu bence. Yani sadece o on beş Temmuz'dan sonraki konuşması değil. Yani e, televizyonlardaki ben şahsen çok şey bulmuyorum, samimi bulmuyorum. Samimiyetsiz din anlatımı.
insanları dinden uzaklaştırıyor diye düşünüyorum. Bunun tabii bilimsel araştırmalarının da yapılması lazım. E, yani gençlerde hatta e, ömür boyunca uzunca bir müddet dindar yaşamış birçok insan e, dinden uzaklaştığını görüyoruz. İnsanların mesela başörtüsünü açtığını, farklı gerekçeleri de var tabii, ekstra e, gerekçeler de var. Namaz bıraktığını, oruç bıraktığını e, görüyoruz. Yani İslamlaştırma, siyasal İslamlaştırmaya çalışırken toplumu İslam'dan uzaklaştırdılar, dinden uzaklaştırdılar.
Yok canım, o Diyanet'in yaptıkları ortadan hep söylüyoruz ya, son Müslüman kanına kadar e, mücadele devam edecekler gibi geliyor. Gerçekten dediğiniz gibi e, çok fazla bir dinden uzaklaşma var maalesef ve İslamcı bir hükümetin olduğu bir ülkede aynı İran gibi oldu. İran'da da sözde İslami rejim var ama e, namaz kılma oranları çok düşük. Çok insanlar yani tırnak içerisinde münafıkça bir yaşam sürüyorlar. Aynı şekilde Türkiye'de de bunu gözlemliyoruz. Maalesef e, o tekrar sosyal medyadaki e, tartışmalara dönersek Bülent abi, e, hakkını helal eden var, etmeyen var, çok ağır şeyler söyleyen var. Sanki sosyal medyada bunu engellemek pek mümkün değil. Yani orası böyle e, insanların fikir değiştirdikleri, davranış değiştirdikleri bir yer değil gibi. Yani bu e, herkes pozisyonu açıklayabilir. Ben böyle düşünüyorum ama birbirlerinin nasıl düşünmesini anlatmayı kalkıyorlar. Sanki burada birazcık sorun var gibi. Yani herkes eşit davranamaz. E, meczuplar da çıkacak, çok heyecanlı tipler de çıkacak, çok dinginler de, sizin gibi <laughs> kanaat önderleri gibi pusulalar da olacak ama yani sosyal medyayı çok mu ciddiye alıyor insanlar? Buradaki o dönen kavga, enerji kaybı çok beni çok üzüyor. Yani adam ölmüş gitmiş yani biz derdimizi çekiyoruz.
Ya ben zaten yani şöyle bir yanlış anlaşılma olmasın, kimseye hakkınızı helal edin e, gibi bir şey söylemedim.
Yok yok.
Tam tersine dedim ki hakkını, hakkımı helal etmiyorum deyin, çıkın işin içinden.
<laughs>
Yani e, Allah'ın adaletine havale edin. Biz mesela Allah'ın merhametini dileriz. Allah'ın adaletine birisini havale etmek, yani bu literatürü bilenler içerisinde için aslında ağır bir şeydir.
Tabii. Tabii çok tabii canım.
Yani bir bedduadır bir noktada neredeyse. Bunun daha ötesini söylemeye gerek yok. Ben onu söylüyorum. Yoksa yani hakkımı helal etmiyorum.
Hı.
Ben de etmiyorum yani. Nasıl edebilirim ki? Yani o cümleleri duyup, o şeyleri yaşayıp, e, tabloları yaşayıp, e, birisinin arkasından kolaylıkla hakkımı helal ediyorum demek mümkün değil. Ama yani hakkımı helal etmiyorum, Allah'ın adaletine havale ediyorum. Bu kadar yeter diyorum ben. Yani ekstra üzerinde tepinmeye gerek yok. Bir de hastalığı, ha gördün mü bak şeyini aldın, dersini aldın, işte Allah cezanı verdi şeklinde yorumlamak doğru değil. Benim asıl itiraz ettiğim şey oydu.
Yok yok asla.
Çünkü yani ben mesela çok çok sevdiğim ve hani dünyada böyle iyi bir insan göster deseler gösterebileceğim iyi bir dostum cezaevinde de yakın zamanda yattı çıktı. Yani yürüyen bir Hızır gibi, yani herkesin yardımına koşan bir arkadaşım birkaç gün önce güç bela atlattı yani o hastalığın şeyini. Ee, etkisinden kurtuldu, tedavi oldu filan. Şimdi Allah korusun yani ben onu düşünüyorum. Mesela o öldüğü zaman da ona bir şey mi bulacaktık? Yani bu hastalıklar, musibetleri, e, başka şeyleri e, söyleyeceklerimizi söylemek için vesile yapmaya gerek yok. Yani Ömer Döngeloğlu, ben hakkımı helal etmiyorum. Bunu rahatlıkla söylüyorum, söyleyebilirim. Başkaları da söyleyebilir ama bu yeterli diyorum ben. Daha ileri gitmeye e, gerek yok. Benim şeyim o, derdim o. E tabii ki yani sosyal medya dediğin gibi şeye açık. Şimdi biz bize öyle diyorlar. Siz üslup polisliği yapıyorsunuz. E aynı şeye ben muhatap olmuş oluyorum. Çünkü insanlar bana da bu üslup doğru değil diyorlar. Ben de
Evet, size de niye bunu yazdım diyorlar.
tabii.
Evet, bitmeyen bir tartışma. Doğru. Evet, e, güzel, Allah herkese güzel ölüm nasip etsin.
Amin.
E, kitleler hakkında konuşurken e, demek ki çok dikkatli olmak lazım. Bize de buradan bir pay, kendimize de bir pay çıkarmamız lazım. Bazen sözün şehvetine kapılıp ya da e, içimizdeki o öfkeyi kapılıp kitleleri telin eden, belki kitleleri tekfir eden şeyler yapmamak lazım. Bence bu e, Döngeloğlu bize de bakan mesajı e, içeren bir durum. O son belki videosunu izlemişsinizdir. O gözü yaşlı artık gidiyor, belki içine doğmuş, hakkınızı helal edin görüntüsü İnsanın içini parçalıyor. Daha sonra attığı bir tweet var. Yaptığın doğru değil de savunamam gibi ama e, milyonlarca insan hakkına girdin. Herkese helalleşmen gereken çok e, yani köprü öncesi çıkışları geçtin, dönülmez yerlere gittin. İnsan kendisini buraları düşünmemeli. Hele hele dini anlatan alim, e, hoca isen e, bu kadar büyük hatalar yapmaman lazım. Meydanlarda küfür etmemen lazım. Biz kendimiz e, pay çıkartalım. E, neticede kitleleri yazan, konuşan insanları.
Bir de
Sosyal medyada her birimiz yazdığında artık bütün herkese mal oluyor.
yani
Bütün izleyicilerimize sesleniyorum. Sosyal medyada yazınca da herkes görüyor. Demek ki e, kitleler hakkında e, çok daha dikkatli konuşmak lazım. Yani öbür gün utanç duymamak için. Buyurun.
bir de sadece hani o e, mesela e, paylaştığı tweet e, ben de çok olumlu buldum. Yani öyle bir şey yazmış olması ki bir de Ağustos iki bin on altıda yazmış. Ama yani bir tweet'in altına cevap mention olarak yazmış.
Evet.
Yani bu yani demektir ki o söylediği şeyleri yüksek sesle söylemeye cesareti yok. Aslında ger-
Ya işte söylediğin doğru ama karnımızı doyuran Firavun şeyi bu.
ha, yani gerçekten pişman idiyse bu o söylediklerinden ki inşallah öyledir.
Yine oraya geliyor.
Yani nihayetinde cehenneme bir fazla adam gittiği zaman ben mutlu olmayacağım yani. Yani Allah bilir. Yani Allah'la onun arasındaki şey tabii bir milyonlarca insan da hakkını isteyecek orada. O da ayrı bir hesap ama yani gerçekten pişmanlık duyuyor idiyse bunu çok gürül gürül, çok yüksek sesle ve duyabileceğimiz şekilde söylemesi gerekiyordu. O zaman belki bir kısım insanlar hakkını helal edebilirdi ama bir tweetin altına bir cevap olarak, mention olarak yazılmış bir şey. Ha bu da bir gelişme çünkü bunu da yapmayanlar var hala. Ama yeterli değil tabii, insanlarla e, helalleşmesi gerekiyor.
Evet, hesaplar öbür dünyaya kaldı. Bakalım. Ee, öbür dünyada bizi çok heyecanlı günler bekliyor.
Evet.
Allah ayağımızı kaydırmasın diyelim.
Amin.
Ee,